He?
Çok fena ya. Ya nasıl konuşuyor? Çiçekler ya. <laughs> Aa. Bence <coughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Gece kar yağdı. Kapattı her tarafı. Artık koyun içeride yedireceğiz. Kırınlarımız burada. Ayağı kırılmış. <laughs> Şuna söyle de gençlik aşısı alsın getirsin işte.
He?
Çağır çağır şeyi, Ferhat çağır.
Ulan dede.
Ferhat! Ferhat o gudihlere Mehmet'ten gençlik aşısı getirsene vuralım.
Olur.
He.
Hadi.
Bir el salla bakalım. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Kolay gelsin. Susuz.
Nereye gidiyorsun?
Bir setim var, onu değiştireceğim.
He. <laughs> Bozuk çıktı.
Evet.
Kato ne haber? Bu da katil.
Kar yağdı.
İsmi katil ama kendisi çok efendi bir köpek.
Ah, ah.
Gençlik aşısı al gel, al gel he. Onlara gudiklere vuralım.
Parasını vereyim mi?
He?
Parasını.
Halledeceğiz.
Vereyim mi parasını? Tanesi 120 lira tanesi.
Yo verme ben. Ben gelince veririm.
Biraz daha geçmesin mi?
He?
Biraz daha geçmesin mi?
Yok vur diyorlar, bilmiyorum ki.
Öyle mi?
He.
Tamam. Koyunu ayarlayın, akşam gelip götüreceğim.
Tamam.
Bırak başı versene Atakan.
He?
Kızın yanında var ya.
Ne diyorsun? <laughs>
Evet.
Hangi karabaş?
Öyle git bile nereye gelsin?
Kude.
Ver.
Kude. Hadi hadi koyun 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 koyun.
Hiç. Ama dağlı dönüp giden var ya. Bak katil gelir de. Giden görüyor musun? Ya kızın da önünde.
Ne diyorsun?
Evet.
<laughs> Oo.
Ne dedin?
Oo.
Gidiyor gidiyor.
Ya küçük yavrular boğuşuyor. Öyle bir şey yok ya.
Abi burada.
He. Neyle gideceksin susuza?
Dur, dur. Atakan abi. Hadi gel.
Susuza neyle gideceksin?
Tamam bak geldi ben dediğim ha.
Reşo bağlayacaksın mı onu?
Atakan abi. Tamam mı bu mu? He? Bir girmezse ya. Hadi gel bak.
Buraya yetişir mi otluğa? Orada yatar işte ya. Kurda gidiyor geceleri.
Buraya çakarsa.
Bir daha çok var.
Sakıncalı.
O benim korkutuk bu kadar olmuş. Atakan var onu ver. Al kara var ya abi. Var anda kaç var ya.
İçeride ola içeride senin.
O
Ne diyor lan bebe?
Boyalı da.
Oo.
O ketinin neyi var?
Bozuk.
Bozuk.
Şeye söyle onun dikiş otomatiği atmıyor ketili.
Serhat'tan mı aldıydın?
Ya.
Yok Fatih'ten aldık ya.
Bunlar ya başka var.
Benimki de bozuldu, götür yaptım yapılmadı.
Aa, Atakan abi tutacağım akşam.
Hangisi?
Ya bir
Ama gölgelerine gider bak orada.
İçeride mavi boyalı seninki.
Ya abi o küçük. Nasıl? Akşam büyük güç. Gel arabasıyla gelecek.
He. Ayılamamış, kahve içmesi lazım. Ya siz ne tatlı şey siz öyle. Siz zayıf mı kaldınız? Burası da kom. Burayı yeni yaptık. Gökhan Bey kolay gelsin.
Sağ ol. Abi.
<laughs> Ne iş görüyorsun? O su doldur işte.
Sağ ol.
Doğanlara su verdin mi Gökü?
Ha.
İyi.
Şöyle derme çatma bir kom yaptık. Buradan bir kapı açtık. Buraya çoban evi yaptık. Kışın doğumda falan. Sobamız var. Gökhan Bey'in radyosu. <laughs> Eman gule, canım ciğer gule. Burada da yeni doğanlar var. Açması zor tabii kapıyı. Açalım. Bir zayıf koyunlarımız var. Biraz besi yapıyoruz. Bunlar zayıf kalanlar. İçeride veriyoruz bunlara. Bir tane doğmuş, şöyle göstereyim. Küçük. Minnoş bir yavrumuz var. Kulakları yok, kura. Bir tane de dün doğdu. Nasıl yavrun nerede? Evet. Bu da içeride yiyor. 2, 4, 6, 8, 10 tane zayıfımız var. Bunlar geçen yıl kaçak doğdular. Doğdular tabi, kuzuları da emdi, zayıf kaldılar. Küçük kaldılar. Bunlara biraz içeride besi yapıyoruz. Şu anda hamileler.
İçeride yedirip biraz kendilerini toparlamasını istiyoruz. Evet. Siz beni mi bekliyorsunuz burada? Evet. İyi yemişler, bitirmişler. Her taraf kar bastı, kar yağdı. Köyümüze dün kar yağdı. Artık koyun bundan sonra içeride kalacak. Otlama işi bitti. Şükür iyi otladı ya. 12. ayın ortasındayız. Yedirmedik bu zamana kadar. Arada bir sabahları kıravlık veriyorduk. Evet. Koyunu böyle bir dolanmak şart. Bakalım sancılanan var mı? Doğmak isteyen. Sen ne yapıyorsun sen? Gel hele bir gel. Sen çok tatlısın sen. Çok güzelsin sen. Bu koçu çok seviyorum ben. Dövüşünce boynuzunu kırmış. Bu da kırılıyor. Evet, çatlamış bu da. Bu da bizim büyük Sivas.
Balyemiz burada. Henüz balye yedirmedik. Samanımız var orada. Evet. Karabela da burada. Dehşet bir koç. Çok sinirli. Gökhan Bey, onu tökemeyiz ki. <laughs> Koyun onu yem sanacak, üstümüze saldıracak. Şöyle kenara bir yere dök. Ha öyle ağza dök, erisin hep. Küldür, ne olacak, soba külü. Çık içinden, çık. Böyle kurunun içine giriyorlar ya. Çok ayıp ediyorsunuz siz ya. Katil. Köy hayatı bir başka ya. Koyunlarımı çok seviyorum. <laughs> Şunun güzelliğine bakar mısın ya? Allah çizmiş yaratmış ya. Bu da bizim Sıpa. Yeni koyun eşeğimiz. Koyunun içinde yediriyoruz, koyuna alışsın. Yazın arkadaş sıkıntı çekmesin diye koyunu alıştırıyoruz. Ha, katı açıldı. Reşat, köpek açıldı ya. Nasıl bağladın sen onu? He Reşat. Köpek açıldı ya. Katil. Valla katı açıldı, kaçtı.
Kapı sistemimiz de bu. Biraz geniş tuttuk kapıyı. Buraya bir kapı yapacağız biz şimdi. Şimdilik brandayla kapatıyoruz.
Atu. Bunlar içeriden atsak ne olur?
Buyur. Buyur Gökhan Bey.
İçeriden satsak ne olur ki?
Vallahi hiç anlamam.
Bunlar bir şey fark eden bir şey yok. Ha içeri dışarı.
Çiviler ha?
He.
Bilmiyorum ki.
Aynen yani abi.
Niye dışarıdan güzel güzel bağlı içeriden?
Ya fark eden bir şey yok yani.
Daha sağlıklı olmaz mı dışarıdan?
Yok aynı ha. Ama burada takacağım buraya. Buraya takacağım. Şey yani dışarı içeri şey yok yani.
Kaç çivi var?
Var şimdi burada az var da.
Var, ben bayağı aldım. 30 tane falan aldım.
Tam orada varmış.
Rüzgar atmasın diye buradan tel bağlayacağız.
Aynı yani. Dışarıda bakın yani.
Burada da kazığı çakacağız.
Dışarı şeyleri kısa ya abi.
Ha bir de dışarıdan bakalım.
Beşonlar kısa ya. İçeride daha iyi tutar.
Salıver küçük enişte. Şişmiş mi? He.
İşte iyidir. Lan bir şey yapacağız da aslında da gelecek de. Oo.
Şişmiş kapı. Ya.
Çünkü buradan şeyler yok değil mi zaten? Yerleri yok ya bak buradan.
Tutturmak için mi?
Yanlardan alacak atarım. Buradan var, buradan çok kısa mesafe. O mesafeleri buradan atayım.
Ya şuradan atacaksın he.
He.
Şuralardan atacaksın.
Atan yavru. Bana çalışayım baba.
Saçaklar buz tutmuş.
Tamam. Ne?
Evet, buralardan atılır.
Ne abi?
Bunu buralar dıştan at, buradan at. Ve fazla da aşağıya kadar indirmene gerek yok. 4 sıra piriketten sonra şey.
Gel getir abi, biraz getir. Hadi, hadi gel bir de hadi tuza başla hadi. Hadi ana bırak bu videoyu. <laughs> Sen nereye çekiyorsun diyor videoyu?
Olur mu? YouTube kanalımıza yolluyoruz.
Oo.
Gökhan Bey. Boğuşuyor mu itler?
Of. Dur. Şey işim var.